Arkadaşlar bir havaya baksanıza. Ben yani burada üşüyorum. Arkadaşlar yani buraya on altı kat şey giyseniz bile, kat şey giyseniz bile mont, üşürsünüz yani, o kadar soğuk. Neyse arkadaşlar biz de tur atalım. Sizin için. Ne oluyor? Şimşek çakar, makar. Neyse. Bak ama itiyor hava. Hava beni itiyor. İtmişsine. Rüzgar ilk defa beni itiyor. Şaka şaka, hep beni itiyor. Bu arada uzun zamandır video çekmiyorum. Yağmur yağacak gibi ha. Havanın son durumu. Hava durumu. Havanın durumuna baksanıza. Hmm. Sizin orada durumlar nasıl? Benim yağmur. Havayı gördüm az önce. O kadar şiddetli rüzgar var ki havayı gördüm. Dur arkadaşlar. Şuralarda bir yerde. Heh, şuradaydı arkadaşlar. Heh, şuradan işte. İşte sonra böyle. Lütfen bu videonun tamamını izleyin. Benim geri gelişim. Bir anda YouTube'u bıraktım sanıyordunuz. Neyse arkadaşlar ben az buradan ben çıkıyorum. Bu ağaçlar yıkılacak. Görüşmek üzere, bay bay. Neyse üç dakika olsun. Hadi. Videoyu tamamlıyorum. Ben de o sırada koşayım. Bye. Bye.